Değerlendirebileceğimiz bir hafta bizi bekliyor. Ekonomi yazarı Remzi Özdemir her pazartesi olduğu gibi bu bölümde bizlerle birlikte. Sayın Özdemir, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, iyi haftalar diliyoruz. Şimdi konuşacağımız pek çok başlık var sevgili Remzi Özdemir'le değerli izleyiciler. Bu hafta sonu boyunca neyi konuştuk? Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın Hürriyet gazetesine verdiği röportajı konuştuk. Şimdi onu soracağım ama oraya gelmeden önce bu haberden başlayalım dilerseniz Sayın Özdemir. Faiz artışı dedik, faiz artışına devam edilmesi bekleniyor. Ancak ekonomistlerin beklenti anketlerinde ortak düşündükleri konu frene basılacağı yönünde. Yani faiz artış hızı azalacak gibi gözüküyor. Merak ediyoruz, bu son faiz artırımı mı olacak ve piyasalara yansıması nasıl olacak?
Aslında Merkez Bankası'nın son toplantısından çıkan karar, o 500 puanlık, 500 baz puanlık faiz artışı önden yüklenmeli bir faiz artışı olarak da yorumlandı. Bazı ekonomistler bunu bu şekilde yorumluyor. Bu ay pas geçeceği yönünde görüşler var. Ancak özellikle yabancı kuruluşlar 250 baz puanlık daha bir faiz artımının olabileceğini söylüyorlar. Aslında şu anda Merkez Bankası'nın, Gaye Hanım ve özellikle alttaki yardımcılarının yapmak istedikleri bir şey var. Biz bunu net bir şekilde görüyoruz. Merkez Bankası'nın kaybolmuş bir itibarını yeniden kazandırmaya çalışıyorlar. Burada da yaptıkları bana göre en önemli şey Merkez Bankası'nın kararının öngörülebilir olma halidir. Yani biz daha önce neyden şikayetçiydik? Merkez Bankası'nın kararlarını öngörememek. Yani bütün dünyadaki merkez bankalarının ne yapacağını oradaki karar metninden okuyarak bir sonraki toplantıdan bir şeyler çıkartabiliyordunuz. Ancak bizim Merkez Bankası'nda bu son 2 yılda kaybolmuştu. Kesinlikle kararlarını öngöremiyorduk. İşte şu anki ekip aslında bunu yapıyor. Yani bana sorarsanız Merkez Bankası en önemli ne yaptı? Bunu yaptı. İşte bu nedenle başta Reuters olmak üzere birçok yabancı kuruluş 250 baz puan üzerinde hemfikir. Ben de aynı şekilde 250 baz puana kadar çıkabileceğini ve seçimden önce bir 250 baz puan daha yapıp 500'e kadar, 45'e kadar çıkartılacağını düşünüyorum açıkçası. 45'ten sonrası var mı? Şu an için yok. Ama bu toplantıda da Merkez Bankası'nın pas geçmeyeceğini söyleyebiliriz.
O zaman bu konuya noktayı koymadan önce şunu da soralım. Böylesi bir artışın piyasalara bir etkisini görür müyüz? Bir yandan da tabii yıl sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yani dolarda baktığımızda bir yansıması olacak mıdır bunun?
Ya şimdi Merkez Bankası dolara şu anda son derece hakim. Aslında hem Bakan Nebati'nin hem Bakan Albayrak'ın, daha önceki bakanların ruhunun halen devam ettiğini, Merkez Bankası'nda dolaştığını görüyoruz. O da neydi? Arka kapı operasyonlarının devam etmesiydi. Bakın işte geçen hafta da ifade ettim. Merkez Bankası'nın ciddi anlamda döviz üzerinde bir baskısı var. Nedir bu baskı? Enflasyonu kontrol altına almak adına doları frenliyor halen. Ki doları her adeta cetvelle çizmiş gibi bir grafik çiziliyor ve her gün ancak belirli bir miktar artışa, ki bu artışta aylık enflasyonun altında bırakılıyor. Yani bu ay enflasyon %3 arttıysa mutlak surette dolardaki artış o 3'ün altı oluyor. Bunu aslında strateji edinmiş. İşte bu şekilde yılı kapatmaya, hatta önümüzdeki Nisan ayına kadar bu şekilde gitmesi bekleniyor. Ben bu nedenle daha aylardır söylediğim doları 30 liranın altında göreceğiz yıl sonu itibariyle. Ama yıl sonundan sonra tabii her şey değişebilir. Merkez Bankası'nın bu kararı özellikle döviz cephesinde çok etkili olmayacak. Ancak Merkez Bankası'nın yine bu faizi yükseltmesiyle birlikte TL mevduatlarına ciddi bir yansıma olacak. Şu anda TL mevduatlarında artık 50 konuşulmaya başlandı. Bazı küçük bankalar aylık 32 gün vadede 50'ye kadar çıktılar. Bu da önümüzdeki dönemde bu faiz oranının biraz daha reel sıfıra yakın gideceği enflasyonu, çünkü halen enflasyonun altındayız. Enflasyonun %61 olduğunu düşünürsek 50 faiz dahi yatırımcının parasının kayıp etmesi anlamına geliyor. Şimdi burada Mehmet Şimşek'in bir şeyi var, planı programı var. Diyor ki geçmiş enflasyonu baz almayın, geleceğe baz alın. Gelecekte %34 olacak. Özellikle sizin de biraz önce söylediğiniz gibi Cumhurbaşkanı'nın bir düşüncesi var. Haziran ayından itibaren düşeceği. Aslında Haziran ayından itibaren enflasyon düşmeyecek. Sadece baz etkisiyle gerileyecek. Biz bunu hatırlarsanız geçen yıl Bakan Nebati döneminde de yaşadık. Hatta Nebati çıktı dedi ki işte bakın kazandık mücadeleyi. Aslında kazandık dedikten sonra enflasyon %60'a geldi tekrar. Bu nedenle bu Merkez Bankası'nın kararı eğer çok büyük bir faiz artışı olmazsa çok önemli bir etkisi olmayacaktır. Ki 250 baz puan konusunda hemfikiriz. Bu da bu şekilde yatay bir çizginin devam etmesini bekliyoruz. Tek faydası, faydası demeyelim de yani TL mevduatı olanlara bir faydası olacak. O da oranların biraz daha yükselmesine neden olacak.
Evet, bunları göreceğiz. Yani tabii yurttaş için çok çok büyük bir şey ifade edecek. Yeniden yıl sonuna kadar kart faizlerinin artmayacağı ifade edilmişti ama tabii yıl sonrasında yeni yılla birlikte bizi neler bekliyor bu anlamda onu da bilmiyoruz. Yeni yıldan sonra, özellikle seçimden sonra tam bir tufan. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten bahsettiniz biraz önce Sayın Özdemir. Şimşek ne demişti? Kiralar düşüyor demişti. Anladığımız kadarıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan pek de aynı görüşte değil. Nereden böyle bir kanıya vardık? Hafta sonunda Ahmet Hakan'a verdiği röportajdan. Şimdi hatta yönetmenimizden rica edelim o röportajı da getirelim ekranlara. Her bir cümlesinde konuşulacak, tartışılacak başlıklar var. Hafize Gaye Erkan İstanbul'da kiraların çok yüksek olduğunu, ev bulamadıklarını, bu nedenle annesinin yanına taşınmak durumunda kaldıklarını ifade etmişti. Sonra Hafize Gaye Erkan sormuştu, vatandaş daha ne kadar kemer sıkacak? Sıktık o kemerleri, daha yeterince de sıkı olduğunu